Bizim yer tahliye okumuz gördüğünüz gibi piyasadaki var olan ürünlerden farklıdır. Bu tamamen el yordamıyla ürettiğimiz, 12 yıldır üretimini yaptığımız bir ürün. Uygulanması için satıhın temiz olmasına özen gösterirseniz ve de boşluk kalmayacak gibi şöyle sıvarsanız bu ürün hemen yanında gördüğümüz şu ürün gibi, bu ürün aşağı yukarı 5 yıldır burada. Diğer ürünler gibi kalkmaz yerden, yavaş yavaş yıpranır. Ama yıpranmasına rağmen üstündeki koruma, çünkü kaynıyor yere, yavaş yavaş yıpranır ve burası her gün de yıkanıyor. Bunu da göz önüne alın. İşlevini sürdürür. Bunu da göstermek için gördüğünüz gibi 5 yıldır yerde ve yeni üründen çok büyük bir fark gözetmeden aynı ışığı verebiliyor. Yıpranmalar da zaman içerisinde kendiliğinden oluyor.